Herkese selam dostlar. Gökkuşağı ispinozlarında başarıya ulaşmak için izlenecek temel adımlar nelerdir? Bu kuşlarda nelere dikkat etmemiz gerekir? Yani bir Gouldian yetiştiricisi, üreticisi ne yapmalı? Herkes kendine göre bir yöntem geliştirmiş. Bunu tecrübe etmiş. Kimsenin tecrübesini en ufak bir laf etmiyoruz dostlar. Naçizane kendi kaydettiğim, yaşadıklarımı sizinle paylaşıyorum. Nasıl başarıya ulaşırız? Öncelikle sıfırdan başlıyoruz diyelim. Bu kuşları alacağımız zaman kuşları alacağımız kişiden temel bilgileri almamız gerekir. Bu temel bilgiler nedir? Yem içeriği, mama, beslenme rutini, beslenmede olan araçlar, nasıl beslediği, neler kullandığı hakkında ufak bilgiler almamız gerekir dostlar. Özellikle antiparaziter uygulama yapılmış mı? Bu konu mutlaka sorulmalı, öğrenilmelidir. Yem değişimi, ani değişimler bu kuşları strese sokar. Gerekirse yetiştiriciden bir miktar yem alıp kendi yeminizle kademeli bir şekilde geçip alıştırabilirsiniz. Strese karşı en dayanıksız olan kuş türleri arasında listede birinci sıraya gökkuşağı ispinozlarını yazabilirsiniz. Kuşları getirdik, yeni aldık diyelim. Bu kuşların bulunduğu kafes konumu alanı tamamen görecek şekilde konumlandırmak son derece önemli. Sürekli tetikte olacak ve her şeye ani tepkiler verecekler. Sakin, sessiz bir ortamda alışmalar için zaman tanımak gerekir ve daha kolay olacaktır. Çünkü Gouldian gürültüye gelmez dostlar. En azından ilk etapta ani sesler, ani yaklaşımlardan kaçınmak gerekir. Aslında bunu en başına söylemek gerekirdi ama nasıl kuşlar almalıyız? Yeni başladıysak mutasyon kuşlardan uzak durmalıyız. Neden? Çünkü mutasyonlar bu klasik kuşlara nazaran daha narindir. Klasikler her kuş türünde olduğu gibi daha dayanıklıdır. Eğer kuşlar transfer olmuşsa, kuşlarınız özellikle başka şehirlerden alındıysa bu kuşları belli bir süre alışmaları için zaman tanımanız gerekir. Eğer farklı şehirlerden alınmış ise kuşlar bir dönem tüy dönemi beklemeniz gerekir dostlar. Üretim için özellikle sizin kuşhanenizde kuşların bir dönem tüy zamanı mutlaka atlatmaları gerekir. Eğer bu tüy zamanını atlatmaz ve üretime zorlarsanız başarı oranı %20'dir, hatta daha düşüktür. Nasıl kuşlar almalıyız? Öncelikle klasik pastel ve klasikler yerinde bir seçim olur. Üretilecek kuşlar beyaz göğüs veya mor göğüs kuşlarda dostlar, bu eşleşmelerde mor göğüs ile beyaz göğüs kuşlar eşlenmez. Eşlenmemeli çünkü kuş renkleri artık bozulmaya başlar. Size bir örneğini paylaşacağım. Bu kuş benim kendi kuşumdu. İki mor göğüsten geldi. Fakat önceki kuşaklarda yapılan hatalı eşleşmeler yüzünden bu şekilde göğüs rengine sahip. Yarışmalarda elenir.
Siyah baş, turuncu ve kırmızı baş kuşlarda seçimleriniz turuncu ve kırmızı başlar olmalı. Siyah baş olan goldianları üretmeniz biraz zor olacaktır. Mutasyonlarda turuncu baş, doğada yabani form genelde siyah başlıdır. Ve bu kuşlar biraz zor üretilir. Eğer önceki kuşaklarda eşleşmeler sürekli siyah başla yapıldıysa, yumurta toplama yapıldıysa, bakıcılar tarafından üretildiyse başarı oranı yeni başlayan biri için düşüktür. Daha önce yavru alınmış takımlar aldıysanız, tecrübeli takımlar aldıysanız, size geldiğinde yavru almanız tamamen size ve bulunduğu ortama bağlıdır. Bu bulunduğu ortama adapte olması gerekir. Adaptasyon olmadan yavru almanız çok zor. Kuşların bu ortamda alışması gerekir. Eğer üretime zorlanırsa ne olur? Kuşlar yavruya yumurtaya yatmaz. Yavrusunu yuvadan atar. Bu durum biraz da size bağlıdır. Çünkü yuvalık kontrolü veya yumurtaya temas, yavruya temas yavruları öldürür arkadaşlar. Genelde piyasada bozulmuş kuşlar bakıcı goldian diye satılır. Bunu yetiştirici gerçekten üreten biri yapmaz. Bunu bu kuşlar yeni başlamış acemi kuş sever yapar. Yapamaz. Maalesef bazı sebeplerden dolayı kaybeder ve kuşları satmaya çalışır bu şekilde. Yanlışım varsa yazabilirsiniz. Kimseyi iğnelemek için söylemiyorum. Cin olmadan adam çarparlar. Eğer vakitten yana sorunumuz yoksa, yani vaktiniz varsa, yeni renklenen kuşları alıp düzenli beslemeniz, bir dönem yeniden tüye bulunduğu ortama girmelerini sağlamanız, bu kuşları üretmeye çalışmanız halinde başarı oranınız artar dostlar. Çünkü bu kuşların üreme ve hayatta kalma içgüdüleri daha diridir, daha canlıdır. Bu kuşlar üretim için daha elverişlidir. Bulunduğu ortama daha hızlı adapte olurlar. İstisnalar kaideyi bozmaz. Kimse size altın yumurta yapan tavuğunu vermez dostlar. Gouldian finçlerde yapılan hatalardan biri de birden fazla yetiştiriciden kuş almaktır. Dostlar, alacağınız kuşlar ilk etapta tek kişiden, iki takımsa iki takım, üç takımsa üç takım olmalıdır. Yani A kişisinden iki takım, B kişisinden üç takım veya B kişisi farklı şehirde, A kişisi sizden daha uzakta, uzaktaki bir şehirden kuş almanız, böyle toplama kuşları üretmeye çalışmanız sizi üzer arkadaşlar. Kuşları seçmeyin. Kuşu alacağınız kişiyi seçin. Dostlar, şimdi özellikle bildiğiniz üzere bakıcı kullanılmakta. Yani bakıcılar içinde bir bakteri var. Bengal veya Bengales veya Munya yanlış eşlendiyse, bilinçsiz bir şekilde üretildiyse bu bakıcılar tehlikeli bir bakteri, bir hastalık taşımakta. Şimdi bakteri hastalığı anlatacağım ama yarın bunun ilacını çıkardık deyip satacaklar. O yüzden bu kürlere mürlere inanmayın. Şimdi sesimi çıkarmıyorum, bunu anlatmıyorum dostlar. Bengal'in baktığı bir Gouldian yavrusunun durumunu sizinle paylaşıyorum. Resimlerde görüldüğü gibi sizce bu şekilde bir kuşu üretmeye değer mi? Munyalar eğer bozulmamış ise tercih etmeniz gereken bakıcı tipidir. Munya Bengal eşleşmesinden çıkan kuşları gene kullanmayınız. Bengales kuşlarda sorun yaşarsınız. Bir resim ekliyorum dostlar.
Şimdi birçok kişi kızacak belki, birçok şey söyleyecek. Arkadaşlar bakın, yani burada bu doğrudur, bu yanlıştır değil. Ben size gördüklerimi anlatıyorum. Bengal'in baktığı bazı kuşlardan gerçekten hayır gelmez dostlar. Bunu görmenin çok basit bir yolu var. Bengal beslediği bir Gouldian yavrusunun fotoğrafını sizinle paylaşıyorum. Gouldian'ın baktığı yavruyla Bengal'in baktığı yavrunun arasında gerçekten büyük farklar vardır. Hareketler, verdiği tepkiler bile farklıdır dostlar. Şimdi gouldianfinch yavrusunun gözünüzün önüne getirin. Nasıl besliyor yavrusunu? Bir de Bengal'in yavrusuna bakın. Yuva içinde nasıl besleniyor? Bengal bakıcılık yaptığı kuşun kursağına adeta yemi pompalar. Resimde görüldüğü gibi. Şimdi kendi yöntemimi anlatayım sizlere. Ben ne yapıyordum? Yavrular çıkıyordu, kendini kurtarıyordu. Bağımsız olduklarında dadı kuşların yanına erkekler erkek dadı ile, dişiler dişi bir dadı ile belli bir süre banyo yapma, uçma, kaçma, yuvalık gibi çoğu kültürü almalarını sağlıyordum. Bir nevi eğitim kampı diyebiliriz. Bu kullanacağınız kuşlar üretim için artık kullanmadığınız, emekliye ayırdığınız kuşlar olabilir ama bu kuşların da özellikle verimli kuşlar, yani üretime elverişli kuşlar olması, ürettiğiniz kuşlar olması son derece önemlidir dostlar. Bu yavruların tüylerine kadar belli periyotlarda düzgün bir şekilde beslenmesi gerekir. Yani dostlar, yavrular çıktı artık bunlar satışa hazır deyip birçok şeyi görmezden gelmek doğru olmaz. Eskiden çok önceden renklenmeden kimse yavru vermezdi. Şimdi ise beklenmiyor. Veya az bir şey renkleniyor, direkt satış. Bu alacağınız yavrular zaten bakıcı kullanıldığı için kültürü bozuktur. Bir Gouldian ne görürse onu işler dostlar. Bengal gibi hareket eden kuşlar sizi üzer. Aslandan aslan doğar. Yani bir laf var, söylemek istemiyorum. Bengal'in baktığı kuşlardan pek hayır gelmez arkadaşlar. Başarı oranı %50 olsun, hadi %50 olsun diyelim. Sürekli sorun yaşarsınız. Denemesi bedava. İsteyen deneyebilir. Öte yandan kuşları seçerken ebat ve çap önemlidir. Bırakın İspanyol'u, İtalyan'ı, Fransız'ı, üretim için alacağınız kuşlar para vereceksiniz sonuçta. Bu kuşları kuluçkada ilk çıkan iki yavrudan seçmelisiniz. Neden? Çünkü bu kuşların beslenmesi ona göredir. Daha dayanıklıdır. Üçüncü, dördüncü, beşinci çıkan yavrular üretim için elverişli değildir. Gene istisnalar vardır. Yetiştiricisine bağlıdır diyelim, noktayı koyalım. Şimdi videoyu izleyen birçok abim kardeşim biraz kızabilir ama doğruyu mezarda konuşamayız. Bunlar önemli arkadaşlar. Her şeye dikkat ettik diyelim. Her şey olması gerektiği gibi beslenme, bakımı, rutini, her şey süper. Kuşlar da hazır diyelim. Bu kuşları eşe atacağız. İlk önce ne yapacağız arkadaşlar? Bir hazırlık olmadan bu kuşlardan hiçbir şekilde verim alamazsınız. Bu kuşları bir ay önceden veya 2 ay önceden üretime hazırlamanız gerekir.
Bu üretime nasıl hazırlarsınız? Öncelikle bu kuşlarda bir kemer sıkma diyeti uygulanması gerekir. Yani kemer sıkma diyeti nedir? Hormonlar kesilmelidir. Bir sürü hormonlar kesilen kuşlarda diyet kademeli bir şekilde zenginleştirilir. Kuş otomatikman ben üretime hazırım sinyali verdiğinde üretime geçilmelidir. Şimdi kullanılan E vitaminleri, işte kimyasal takviyeler neler neler var arkadaşlar. Yani bir sürü ilaç var. Bu üretim için kullanılan araçlar var. Burada bakın, takviyeye karşı değilim. Tamam, olması gerektiği gibi her şeyi verebilirsiniz ama bu kuşlarda ani yükleme yaptığınızda ve bunu kimyasal yollarla yaptığınızda kuşlardan kesin ve net verim alamazsınız. Yani çok büyük markalar var. Şimdi isim versem olmayacak. Bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü adam dese ki kardeşim sen kimsin benim markamı kötülüyorsun, adam haklı. Ama sandığınız gibi değil yani. Bu kuşları işte aldık, bir anda doldurduk, üretime geçirdik, son derece tehlikeli. Erkek sürekli kuluçkayı bozabilir. Dişiye rahat vermez. Dişi bu ani yüklemeden dolayı ölebilir. Kimyasallar endokrin sistemi bozar. Yumurtalar bile küçülmeye başlar dostlar. Yani üzülmemeniz için ben size bunları anlatıyorum. Dikkat edersiniz, etmezsiniz, bu tamamen sizin elinizde. İlk giriş diyelim, bu videoları bir oynatma listesi yapıp devam ettireceğim. İçeriği beğendiysem beğeni yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Videoyu bitirdim ama eklemeden geçemeyeceğim. Bu kuşlardan verim almak istiyorsanız, yuvalık seçiminde eğer tecrübeli bir takım diye kuş aldıysanız, kullanılan yuvalık tipini öğrenip aynı yuvalığı kullanmalısınız. Ve keçe kullanmayın dostlar. İlla yuva keçesi kullanacaksanız keçeyi iyice dövün ve çırpın. Toz kalmasın. Ve yuvalık hava almayan bir yuvalık ise keçenin oturduğu yerlere küçük delikler açın. Çünkü keçe kurumaz ve sürekli ıslak olursa üzülürsünüz arkadaşlar. Ve en can alıcı konu. Arkadaşlar, yuva ipleri bir standart boyda olmalı ve belli bir miktarda olmalı. Çünkü bir daha ekstra yuva ipi verilmemesi gerekir. Erkek sürekli yuva için çalışır ve üretimde gene başarı için önce erkeğe yuvayı takın. Erkek yuvanın güvenli olduğuna emin olsun. Sonra dişi kuşu erkeğin yanına alın. Bu içerik beğenilirse daha detaylı anlatımlar yapacağım dostlar. Şimdilik hoşça kalın.